Arkadaşlar bugün ilk vlogumuzu çekiyoruz. Yeni YouTube kanalı açtık. <laughs> Sefa burada.
Merhaba arkadaşlar.
Hasan kendini tanıt.
Benim adım Sefa. 6. 5. sınıftaydım. 6. sınıfa geçtim. İlklerdeyim. 20.
Tamam. <laughs> Benim adım Emir. Benim eskiden bir tane YouTube kanalım vardı. Böyle 72 abone falan da. Şimdi yenisini açtım. Ha YouTube çünkü benim kanalımı kapattı. Ha YouTube'a baskın atacağım. Bu videomuz birazcık uzun olacak. Editlemesi de zor olacak. İnşallah beğenirsiniz.
Abimiz için uğraşıyoruz.
Abiniz sizin için edit yapmak güneşi. Köpek. Evet.
Arkadaşlar bizim mahallenin delisi şimdi.
Ha, şimdi tuvalete gidiyoruz. Sefa tuvalet diyecek.
Tuvalete gideceğiz. Tuvalette çekim yapamıyoruz biliyorsunuz. Özel yerlerimiz.
Ha çekimi durduracağız. Hatta ben aynadan kendime bakarım.
Salim yanık. Birisi var mı?
Kim var? Heh. Şimdi spor salonuna bakıyor Sefa. Tuvalete gidiyoruz. Tuvalette çekim yapamayız.
Arkadaşlar şurada İnsanlar var.
Maalesef.
Dün akşam bizi bir tane adam izliyordu. Bugün de o.
Evet, şimdi tuvalete geldiğimiz için burada çekimi 2 dakika kapatacak.
Burada kesiyoruz. Arkadaşlar sen istersen hamamı göster bizim.
Yok oğlum. Ha, şimdi 2 dakika. Ha, benim de tuvaletim olduğu için 2 dakika kapatıyorum.
Emir bekle, ben tuvaletimi yapayım sonra.
Vallahi tuvalette ben buradayım. Tuvaletteyim. Sonra Sefa'da ellerimi yıkayacağım. Burada ilk önce siteyi tanıtacağız. Ha, buralarda birazcık yaramazlık yapmak için varız biz burada. Şöyle. Burada saunamız var. Sauna. Ha, içerisini gösterelim.
Sonra gösteriyoruz. Şu an kapalı. Çok değişik kokuyor arkadaşlar.
Ha, sauna birazcık karanlık.
Şurada ateşlerimiz var.
Aslında şurada ateşimiz var da şu anda karanlık olduğu için gösteremiyorum size.
Şimdi hamama gidiyoruz. Hamamda ışığımız çok çok var.
Hamamda birileri yoktur inşallah. Biz varız.
Hamamımız da böyle arkadaşlar.
Hamamımız birazcık çok güzel.
Çok sıcak arkadaşlar. Ama
Yanıyorum hamamda şu anda. Hamamımız şöyle. Ha şöyle havuz yok hamamımızda. Abartmayın. O kadar zengin değiliz. <laughs> Oğlum terledim.
dokun. Dokun. Emir dokun bir kıyafeti.
Pislik.
Saat terlemiş arkadaş.
Hatta sizin için terliyoruz bu sıcakta.
Şimdi parka gideceğiz, birazcık eğleneceğiz.
Hatta biraz. Hatta voleybol maç yapıyoruz her gün. Onları da göstermek. Arkadaşlar yukarıda havuzumuz var. Dün akşam
Havuzda çekim yapamayız. O yüzden izin vermiyorlar.
gizliden böyle birisiyle konuşmuştuk yani. Bu havuzumuzu göstermeye çalışacağız.
Hayır oğlum.
Bir deneyelim. Gizliden şöyle kamerayı tut. Hemen çık.
Hayır oğlum, öyle yok. Havuzu gösteremiyoruz maalesef. Havuzda birileri var.
İğne diyor bak şu sana kaç. Göster. Göster. Şuradan.
Havuzumuz güzel. Ama bir de çirkin. <laughs> Havuzumuz minik. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar suyunu soğuk düşünüyorsunuzdur, aslında suyu çok sıcak. Havuzdan sonra ama dün biz arkadaşlar şurada
Şimdi birazcık yaramazlık yapacağız.
bankı göster.
Dün şurayı söktük. Ha dün değil de yani.
Emir göster.
Birazcık zaman geçti ama şurayı biz söktük arkadaşlar. Direkt burada tadilat çıkardık.
Arkadaşlar dün biz otururken şu arkada bir tane adam bizi izliyordu.
Şurada bak şurada.
Tam da şurası arka gördü.
Simsiyah, biz burada şarkı dinliyorduk falan.
Ve sonra gördüğümüzde biz kaçtık. Adam da kaçtı o sırada. Biz babalarımıza anlattık. Çok korkutucu yakında. O adamın zaten içki falan,
Ha benim babam inanmadı.
her zaman içiyordu. Şimdi arkadaş
<laughs> Şimdi arkaya falan götüreyim. Sen top getirsene oynayak.
futbol tamam. Sığınaklarımız var. Çok tehlikeli.
Şimdi. He biz sığınaklara bazen giriyoruz, yakalanıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Yakalanmaz o.
Arkadaşlar soruyorsunuz da bazı neden
Ha sormuyorlar daha yeni. <laughs> Ha sormayın diye söyleyelim.
abi küfür ediyorlar, orayı nasıl yapacağız bilmiyorum.
Ha, küfür
Edenleri kızarız.
etmiyoruz.
Yani daha çok bazıları ediyor sinirden.
Evet. Ay yerde çakmak var.
Arkadaşlar çakmak bulduk. Yanıyorsa olur, çok iyi. Baksana yanıyor mu? Patlamasın halinde.
Beni göster.
Yok abi bak bunun kibriti gitmiş. Bak.
Arabadan al. Hadi gel gidelim.
Ha kibriti gitmiş abi eğlen. Ver.
Spotify'dan dolar dolar var.
Siz eğlenmeyin diye buraları hızlandıracağım birazcık. Birazcık.
Belki akşam kavga da olabilir. Korkutucu şeyler de olabilir.
Evet arkadaşlar akşam kavga. Utku selam, kameraya gözükmek ister misin? Şu anda vlog çekiyoruz da. Bak burada Utku kendini tanıt.
Merhaba.
Burada bizim arkadaşımız, bazı kavgalarımız oldu ama birbirlerimizden özür diledik.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kardeşim benim. Hakkını vermem. Ah.
Ha burada sarılıyorlar şu anda.
Hadi görüşürüz. Sen ne
Hadi bay bay. Utku.
Ben de gidelim.
Siz? Gözlük.
Ha biz de yeni YouTube kanalı açtık işte.
Aa! Gözlük hiç kimse sevmiyor nazar değil mi?
Ha söyleme hiç kimseye. Şimdi
Ağzından kimse ısıramaz. Ben de silah mermisine şey alayım.
burada araba var. Ha plakasını gösteremem, yolda görürseniz bunu.
Ben de silah mermisine bir şey alayım mı?
Ha, yok gerek yok.
Yani
Ha, sen gidip ne istiyorsan alabilirsin. Hadi bay bay. Ha bizim... Ha, şu anda arkadaşım annesiyle konuşuyor. Ben burada yerim var. Şimdi bir tane kedimizi gösterecek. Minik. Evet adı bayağı minik. Minik. Bakın kediler.
Gel.
Minik. Minik çek. Ah yavrum.
Gel. Arkadaş görüyorsunuz bizim ormanın kralı. Canavar.
Ha burada yavru kedimiz var. Bak.
Kaçma. Gel.
Komik kedi.
geldim.
Git.
Geç.
Arkadaşlar. Şimdi Emir gelecek. Ben.
Koşuyoruz. Emir'i bekliyoruz. Görüyoruz Ronaldo Fesi. Arkadaşlar görüyoruz Emir'i. Kayıtlara böyle. Yakalanıyor. Polis abimiz. Yakalanıyor. Ümit abim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlarımız var. Yiğit. Evet.
Evet. Gidiyoruz. Gidelim.
Oradan değil. Buradan.
Hacım hacım gidiyoruz ya. Şimdi saat birazcık geç oldu. Şimdi yemeğimi yedim. Şimdi çıktım, inşallah Sefa da yemeğini yemiştir. Şimdi asansörde gidiyoruz. Hemen bir çılgınlık yapalım. Sefa'yı çağırmaya gidiyoruz. Bisiklet süreceğiz. Yukarı çıkacağız bisikletle. Oho, daha çok işimiz var. Ben videoya başlamıştım.
Şarjın kaç?
50 falan. Evet. Şimdi Sefalarla karşılaştık.
Sefa. Sefa.
Sefalar beni çağırmaya gidiyormuş. Ben de onları çağıracaktım.
Bombardino crocodilo, yes madraco.
Ne diyorsun oğlum?
Bizim mekana geçelim, hadi gelin. Eylül'ü de ara.
Oğlum Eylül şimdi gelmez ki. Yok yok boş ver. Hah, hah. Sadece biz ikimiz takılak.
Yiğitler de gelsin. Tek Yiğit ya da Yiğit ya da Mehmet gelsin arasından birisi. Üçümüz konuşurduk. Abi Büşra abla orada. Bak Büşra abla.
Hani? Büşra ablamlara birileri gelmiş.
Gidiyoruz.
Sefa. Sarı.
Bize like atsınlar mı?
Atsınlar.
Abone olsunlar mı?
Evet.
Olsunlar diyeceğim.
Olsunlar. Bak bu hoca senin için çılgınlık yap.
Aya bak.
Vay vay vay. Arkadaşlar görmüyor.
Tüh.
Size gün batımını göstereceğiz şimdi.
Oğlum ay gözükmüyor ki.
Oradan gözükmez.
Ay <laughs> şöyle çok ince. Şu anda.
Şu an turuncu.
Şu anda en iyi modunda. Ha, bulutlar kavramış. Ha, karanlık bölümünde şu anda.
Hayır.
Ha, karanlık bölümünü göremiyoruz. Ayda böyle dönüyor ya herhalde. O yüzden olabilir.
Bugün ayın kaçı?
Bak, tuvalete gidelim.
Bugün ayın kaçı diyorum kaçı.
Bakalım.
Banka mı buraya mı?
Bekleyin benim bir çorabımı düzeltmem lazım.
24 Temmuz koş.
Bekleyin.
Lan nereye?
Ha ben. Ha Mustafa bir YouTuber olduk.
Hı?
YouTuber olduk.
Beni niye çektin?
<laughs> Ha silerim oraları.
He?
Ha sileyim mi oraları? Benim acilen tuvalete gitmem lazım. Tuvalete gidip kaydı sileceğim.
Nerede? Nereye?
Çok karanlık.
Ha.
Ha, Sefa girecek mi tuvalete? Ha sen girecek mi tuvalete? Tamam gel.
Sefa gel.
Sen gel.
Benimki
Ha ben tuvaletimi yapacağım.
Ben de kamerayla.
Sen şurada çek.
Etmez bizi güzel başkası. Sen yine de bekle. Bana sır verme. Bize yaptıklarını.
Dışarı çık.
Sefa diyoruz.
Arkadaş yurdum alçaklara. Bombardina crocodila.
Sen tuvalete mi kilitleyeceksin? Sen tuvalete mi kilitliyorsun? Bom bom bini bom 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 bom. Mustafa abi gördüğünüz üzere. Sonunda tuvaletten çıktı arkadaş.
Bir şey olmaz.
Arkadaş, arkadaş.
Abi ışıkları aç.
Nereye gidiyoruz?
Çok karanlık ya. Spor salonu varsa spor salonuna gidelim.
Birileri var.
Birileri var.
Bakalım kim var?
Meryem'in babası var. Şurada.
Evet.
Yok yok.
Var bak şurada.
Ha, ışıklar açıldı.
O Meryem'in babası.
Parka gidelim, parka. Nereye gidiyor?
Şuradan yukarı çıkacağız. Ve gireceğiz işte. Gel. Biraz karışık yollardan gideceğiz. Bunlar niye bize takılıyor?
Benim işte. Bu da gelmişti.
Ha sen canım.
Ha Utku. Utku gel.
Ha, ama Tutku geldi. <laughs>
Siz bunu ne yapacaksınız?
He?
Ne yapacaksınız?
Utku da var videoda. Utku'nun kanalını da koyacağım.
Bu içinde mermi var mı?
Aa, benim evde bir tane mermim var.
Var mı?
Onu fazla
Utku. Şimdi akşam oldu. Kapanışı birlikte yapacağız. Gelin. Yani çok kötü.
Bir videonun da sonuna gelelim arkadaşlar.
Hayır, sonunda gelmedi. <laughs> Hayır oğlum, öyle deme.
Yukarıdan.
Video bitti, bye. <laughs> Hadi. Bay bay. Allah'a emanet.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Allah'a emanet. Like at.